Ben burada bir dakika daha duramam, gidiyorum.
Dur durduğun yerde. Sonuna kadar inkar edeceğiz. Korkak olma. Dik dur ya. Aa, yürü.
Yavaş! Can! Can! Can nereye?
Ayşegül'cüm.
Bekle, beraber gidelim. Mediha teyze de içeride.
Evde görüşürüz Elif.
Can! Can dursana!
İso, teyzem, ben seni nasıl özlemişim, nasıl, nasıl? Oh. Oğlum benim, oğlum, şu güzelliğe bak ya. Şuna bak. Nasıl özlemişim seni ben.
Ayşegül'cüm.
Buyurun.
Sen de çok yıprandın gerçekten. İnan çok sevindim sonunda hatırlamana.
Evet, iyiyim ben Mediha Hanım. Artık siz de gidebilirsiniz.
Ayşegül, o gün hastanede hani düşmeden önce...
Evet.
Sen doktorun odasının önündeyken benim içeride ne konuştuğumu duydun mu?
Mediha Hanım? Hiç çekemem şimdi. Kaç Ayşegül, kaç. Hayır. Neden böyle şeyler soruyorsunuz?
Aa <laughs> o anda ben kendimle ilgili çok özel bir şey konuşuyordum da ondan sordum.
Hayır, ben sizi görünce çekemeyeceğim dedim. O yüzden dümdüz yoluma devam ettim.
Vallahi duymamış. Ay, hadi canım, çok geçmiş olsun. Oh, oh. Bence biraz arayı açalım. Uzun bir müddet görüşmeyelim. Hadi tekrar geçmiş olsun canım. Görüşürüz.
Değil mi İso? Değil mi teyzeciğim? Bence de. Bence de teyzeciğim, bence de.
Ne oluyor?
Yürü, yürü.
Ne oluyor?
Yürü, arabada anlatacağım, yürü.
Ya söyler misin Mediha teyze, ne oluyor?
Sinir yapma sarı gelin. Bizim bayramımız bugün ama burada olmaz. Yerin kulağı var. Hele bir cüce topraklarını terk edelim, anlatacağım. Yürü, yürü. Yürü, yürü.
Ya bu kız kesin olarak duymamış bir şey değil mi? Eminsin değil mi Mediha anne?
Zinhar bilmiyor. Duysa taş taş üstüne koymaz daha yol. Ortalığı ayağa kaldırır, seni de beni de herkese rezil ederdi. Durur mu Ayşegül bu?
Oh çok şükür ya.
Ay bundan da kurtulduk çok şükür.
Şimdi gelelim sana.
Bana mı?
Evet sana. Kızım sen zayıf mısın? Sen ezik misin? Hemen öyle paniğe kapılıp mektuplar yazıp tüymeye çalışıyorsun. Aman Allah'ım bir de mektup yazmış ya. Aklımı çıldıracağım. Yeşilçam filmi mi bu?
Ya Mediha teyze bağırma.
Kızım bana baksana sen. Öyle hemen pes edilir mi? Sen aklını peynir ekmekle mi yedin? Ya bak her türlü ben işin içinden sıyrılırım. Olan sana olur ona göre.
Ne? Nasıl yani? Mediha teyze ben bu işe sizin yüzünüzden girdim.
Kızım ben sana hamile kal dedim. Sen kaldın. Git kendini köprüden at deseydim atacak mıydın? Görüyorsun işte. Ben her zaman işin içinden sıyrılmanın bir yolunu bulurum.
Ben bu oyunu daha fazla uzatmayacağım. Can'a gidip düşük yaptım diyeceğim.
Sen düşür o bebeği, ben hop diye yakalarım. Ne diyorsun sen? Göz göre göre o yer cücesine mi salacaksın oğlanı? 9 ay sık dişini, biraz şişir karnını.
Sonra ne olacak?
Hele o gün bir gelsin, benim de bir düşüncem var elbet. Sen o zamana kadar oğlanı aşık et kendine yeter.
Vallahi ben elimden geleni yapıyorum ama senin oğlun da...
Bak, bak, bak gene tersleniyorsun, görüyor musun? Kızım bir sakin ol, bir rahat ol, bir gerilme, Allah'ın adını verdim. Ay sana baktıkça benim sırtım tutuluyor gerginlikten. Ay yok, bu iş böyle olmayacak. Sen en iyisi sabah sabah yarın bana gel. Bu konuyu etraflıca bir konuşalım. Hadi şimdi götür beni eve. Hadi. Naciye yapıyor şimdi kahveleri. Aa, yapma ama.
Ne oldu?
Kızım sallama şu ayağını bacağını. Hipnotize oluyorum vallahi. Neyse. Niye böyle karalara büründün sen sarı gelin? Yas mı var? Nedir bu halin? Çabuk anlat bana bakayım.
Can dün gece eve gelmedi.
Çok sıkıyorsun. Kaçıyor Elif. Kusura bakma ama gerçekler acıdır yani.
Ay ben mi çok sıkıyorum? Ay sizin oğlunuzda hiç kabahat yok çünkü.
Anlaşıldı. Bu böyle olmayacak. Artık sana KETT tekniklerini öğretmenin zamanı geldi Elif'ciğim.
KTT ne?
Yani kocayı elde tutma tekniklerini. Hayır yani ben kendi stilini oluştur diye bekledim ama yok. Senden bir halt çıkmayacak, anlaşıldı.
Ay kusura bakma Mediha teyze de yani Tahsin amcadan boşanan ben değilim. Madem bu kadar iyi biliyordun bu teknikleri sen niye uygulamadın acaba?
Kızım ben boşanmadan önce 30 yıl evli kaldım. Sen bu işi 3 sene yürüt, deve keseceğim. Ayrıca ukelalık yapma bana.
Ay tamam kızmayın.
Neyse bırak bırak. Allah'tan kinci bir insan değilim. Yoksa bu lafları sana bir güzel yedirirdim sarı gelin. Neyse, şimdi dersimize bakalım. Bir defa kocaya asla yapma demeyeceksin. Not alıyor musun?
Yok.
Neyse böyle daha iyi. Aklına yaz. Hem ortada delil falan bırakmayalım. Neymiş? Kocaya asla yapma denmeyecekmiş.
Ne diyeceğiz peki?
Bak şimdi. Diyelim ki Can'ın Ayşegül'e gitmesinden mi çekiniyorsun? Benim arabam bozuldu bakımda. Ben seninkini alayım, sen idare et diyorsun. Bu ne demek oluyor? Can ha deyince Bücür'e gidemeyecek demek oluyor.
Bu mantıklı.
Aha, tabii ki mantıklı. Sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun sarı gelin? Yılların medihası var karşında. Kadın dediğin mutfakta aşçı, sokakta hanımefendi, yatakta...
Yok artık.
Neyse. Ne diyorduk? Şimdi biraz da soru cevap gidelim Elifciğim. Şimdi sana bir soru soruyorum. Diyelim ki cebinde son paran kaldı. Bu parayla dip boyası mı yaptırırsın yoksa bu parayı akşam yemeği için mi harcarsın?
Akşam yemeği için herhalde.
Kızım salak mısın sen? Dip boyası yaptırırsın. Bırak aç kalsın Can. Ölmez bir gece yemek yemedi diye. Ama böyle dibi çıkmış bir saç, ıy, brrr, soğutur adamı. Bak bu 30 yıl içinde Tahsin amcan bir gün bile beni dibi çıkmış görmedi.
İyi tamam o zaman bunu da böyle yapacağız demek ki.
Şimdi gelelim ikinci soruya. Diyelim ki Can İso'yu aldı, sana geldi. Sen de o akşam eve misafir davet etmişsin. Bebekle ilgilenemeyeceksin. Ne yaparsın?
Ne yapayım, Gülendam'ı boşuna mı tuttuk? Çağırırım gelsin baksın çocuğa.
Kızım boş ver Gülenay'ı falan sen. Küçük bebek bu. Öncelik onun olacak. Hemen arayıp misafiri iptal edeceksin. Bebekle ilgileneceksin. Aa, hem böylece misafir ağırlama derdinden de kurtulursun. Yarın öbür gün çağırmak istemediğin biri olursa telefonda kusura bakmayın, İso bu gece bizde kalacak diyeceksin.
Tamam bunu da anladım. Bitti mi?
Hayır. Son bir sorum daha var. Diyelim ki işten eve yorgun gelmişsin.
Ay direkt yatar uyurum.
Yavaş. Yemeği kim yapacak?
Yardımcım.
Ha. O olur. Bu doğru. Aferin. Evet. Şimdi Elifçiğim biraz da senin hal ve hareketinle ilgilenelim.
Benim. Evet Medya teyze, halin tavrın diyordunuz. Ne varmış halimde tavrımda onu bir beyan edin de ben de gideyim artık.
Heh, ben de bunu bekliyordum.
Neyi?
Bu hesap soruş tipini.
Ben mi hesap soruyorum?
Kızım, sen canım desen insan canın çıksın anlıyor. Ay hem azıcık gül biraz.
Niye? Ben gülmüyor muyum?
Ya acaba sizin bende beğendiğiniz bir özellik var mı?
Aa, kızım ben senin aşkın uğruna entrikanın kitabını yazmış kadınım. Ben seni oğluma almak için o cücenin ayağını kaydırmışım. Senin söylediğin lafa bak. Yani alındım, kırıldım ve küstüm Elif. Ayrıca aşk olsun.
Ya Medya teyze yapma tamam. Ya özür dilerim, ben öyle demek istemedim gerçekten.
Kızım, bak kaynana acı söyler ama doğru söyler. Sen beni dinle. Azıcık işveli ol. Azıcık böyle güler yüzlü ol. Şu hayır lafını kaldır at ortadan. Olur de, tamam de, hatta sen bilirsin de. Ay söz dinle aa. Bak yine söz dinlemiyorsun, sallıyorsun ayağını.
Yürü bakalım Cantekin. Başa gelen çekilir.
Neredesin Can? Nerede kaldın?
Elif Allah aşkına başlamayalım hemen. Gerçekten çok yorgunum ve hiç kavga edecek halim yok.
Azıcık böyle güler yüzlü ol. Olur de, tamam de, hatta sen bilirsin de.
İyi tamam sen bilirsin. Alayım ben onu. Kahve içer misin?
Kahve? Olur, içerim.
Tamam sen geç, hemen getiriyorum.
Allah Allah. Bu da mı kafasını bir yere vurdu acaba ya?
Aşk olsunuz babacığım ya. Elif buradayken niye hiç odanızdan dışarı çıkmıyorsunuz? Alınacak kız.
Dinleniyordum kızım, ne var bunda? Hem alınmaz canım, bir şey olmaz.
Neyse, siz onu bunu boş verin de bakalım sarı gelin aldığı eğitimden sonra sınavı geçebilecek mi? Buzlar eriyecek mi? Aşk yeniden filizlenecek mi? Az sonra.
<laughs> Ne diyorsun sen, ne anlatıyorsun Mediha?
Aşkım.
Efendim?
Senin canın bir şeye mi sıkkın?
Yok, bir şeyim yok ya.
Bak bana anlatabilirsin. Sonuçta dertler paylaştıkça azalır. Anlat hadi, ne oldu?
İso'yu özledim biraz. Belki o yüzden.
Ben de çok özledim. Çok özledim İso'yu. Ama sen niye bunun için üzülüyorsun ki? İstediğin zaman gidip görürsün İso'yu.
Öyle de işte.
Keşke burada olsaydı, değil mi? Ay şimdi keşke burada olsaydı küçük İsocuk.
Ya. Aa, aklıma bak ne geldi. Görüntülü arayalım. Ben sabah yaptım. Çok güzel oluyor.
Kimi arayacaksın ki?
Gülendam'ı tabii ki.
Ha, dur o zaman ben de geleyim. Ben de göreyim İsocuğu.
Heh, bak şimdi.
Aman aman. Can amcası hasretine dayanamamış da arıyor muymuş? Canım bakalım.
Gülendam ne haber?
Ha iyiyim Can abi. Çok sağ ol. Bak tutuyorum İso'ya. Heh.
Tamam hadi. Heh. Oğlum ne yapıyorsun sen? Çok özledim ben seni be. Yedin mi bakayım sen mamanı? Yaptın mı kakanı? Ha? Kaka işini ne yaptın? Pişik var mı oğlum pişik? Ah be. Çok özledim ben seni be oğlum.
Ay ben de çok özledim İsocuk. Hanimiş İsocuk? Ay canım.
İso, bak uykunu güzelce uyu. Tamam mı? Mamanı güzelce ye, kaka işini de sakın sektirme. Ayşegül teyzeni de üzme, tamam mı İso'cum?
Yok üzmez Ayşegül teyzesini. Niye üzsün Ayşegül teyzesini İsocuk? Hanimiş İsocuk? Ay canım benim maşallah.
Gülendam, kimle konuşuyorsun? Bismillah. Ne oldu? Ablam bu ne güzellik. Ay, Gülendam ben de bir şey oldu sandım ya. Ay vallahi maşallahım var ha.
Ben meyve getireyim. Yersin cancım.
Ay Gülendam kaldır şu telefonu. Neyse hadi ben çıkıyorum. İso. Teyzeciğim ben çıkıyorum. Seni çok öpüyorum, tamam mı? Neyse ben gidiyorum. Çıkışta da Murat'la bir şeyler içeceğim, tamam mı? Olur hadi iyi eğlenceler. İyi hadi görüşürüz. Görüşürüz. Seni yerim oğlum. Seni yerim.
Murat'la bir şeyler içecekmiş. Bak sen.
Nerede kaldık?
Ha Gülendam bir şey söyleyeceğim.
C. Efendim?
Bak eğer o can hayırsızı gelirse sakın ama sakın eve almıyorsun, tamam mı? Öyle pencereleri, camları, her yeri, bacaları kontrol et. O çünkü girecek bir delik illaki bulur. Sonra da bir yerde tıkınır kalır. Hiçbir şey yapamazsın, tamam mı?
Aa, yok ablam ben alır mıyım? Sen merak etme. Hadi sen git. Bir eğlen ya. Görüşürüz.
İyi tamam, hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi bay bay. Bay bay. Ne yapıyordun? C mi yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Seni yerim İso, yerim seni.
Nereye?
Bir hava alıp geleceğim ben. Ya Elif dedem mesaj attı da ilacı bitmiş. Benim dedemlere gidip ona ilaç götürmem lazım da o yüzden bir götürüp geleyim ben.
Olur de, tamam de, hatta sen bilirsin de.
Olur tamam. Sen bilirsin. Geçmiş olsun dedeye.
Tamam söylerim.
Can, arabanı bana bırakır mısın? Ben arabamı servise verdim de şimdi hastaneye gitmem gerekir, acil bir şey olur. Sen bende bırak arabanı.
Olur olur. Bırakırım. Hadi görüşürüz.
Arabayı elinden alsan ne olur? Koşarak gider. İnşallah o medyanın verdiği taktikler bir işe yarar da ben de sinirimi boşuna içinde tutuyor olmam.
Şuraya bir imza alacağım, pardon. Sağ olun. İyi günler.
Aa, gelsene bak. Gel bak neler aldım.
Günaydın sana da.
Günaydın bak. Bak şuna. Çok tatlı değil mi? Gel otur göstereyim. Bak çok tatlı değil mi? Bunları İso'ya aldım. Önce İso giysin, sonra bizim çocuk da giyer İso abisi gibi.
Elif sen ciddi misin ya?
Niye? Ne oldu ki?
Hiç yani. Beni çocuk alışverişine bile yollamıyordun da uğursuzluk getirdi diye o yüzden şaşırdım ben de.
Yok ya, zamanı geldi. Bak çok güzel bak.
E tabii ufaklık da iyice kendini göstermeye başladı.
Ben sana kahve yapmıştım unuttum. Hemen onu getiriyorum hem de kahvaltı da ederiz.
Ha yok Elif ben çıkacağım ya.
Nereye? Yani işin bitince haber ver o zaman hayatım.
Senin araba tamirde mi hala?
Evet, sen arabanı bana bırak.
Hı. Tamam olur hadi görüşürüz.
Ay, ay amma kaşındırıyor bu da ya. Ne zaman kurtulacağım ben bundan? Medya anne, her dediğini yaptım. Alttan aldım, tamam dedim, sen bilirsin dedim, canım dedim, cicim dedim. Ama
Elif sen ne anlatıyorsun bana selam sabah demeden?
Can yine aynı Can. Hala ortada yok.
Ha, gelmedi mi? Tamam, sen o zaman şöyle yap. Bize geç. Ben de birazdan geliyorum. Otur adam akıllı konuşuruz. Gerekirse yeni bir strateji yaparız.
Buyurun Elif Hanım.
Merhaba. Medya anne yok mu?
Yok daha gelmediler. Siz buyurun.
Hem çağırıyor hem kendi gelmiyor. Saat kaç oldu ya? Beni çağırıyor, kendi gelmiyor. Uf, ay, bu da çok kaşındırıyor ya. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.